Dakar XZ. He.
Niye hile?
Kanka beni kutunun arkasına vurdu direkt. Hiç çıkmadı.
Denk gelmiştir be ya.
Bakalım hayırlısı.
Amin.
Hep denk geliyor be ya.
Ya deminki el gelmedi, şimdi mi gelecek? Gerçi deminki elde Kratos vardı herhalde de oynayamadı adam.
Kanka şey vardı.
CS'yi sövmeden bırakmaya
Bu bizde bilmiyor musun? Bir el gelmesi ikinci elde geliyor.
Ne?
Biz küfür etmeden çıkamıyoruz oyundan.
sonra hep geliyor. Tabii ki de.
Short geliyor.
Gelsin babuş.
Headshot.
Gelmesin baba.
Dedim de sen içinden geçtiler.
İki kişi var.
Long da geliyor.
Ya bak Oros.
Yok bu sefer düz duruyordum kanka. Buna bir şey
Canım Longo çok erken söyledin bana ha.
Canım ne yapayım yani?
Mermi yedikten sonra.
Long'u aldım aldım. Short. İki short'tu.
Sen ses verdin mi peki o adama?
He?
Ses verdin mi short'ta adamı direkt döndü sana?
Bilmiyorum. Kutudan çıkarken duymuş olabilir.
Evet. Helal.
Demeler kezip. Sağdan geldi. Attın tek.
Helal.
Kutunun üstünde o. Rizeli değil.
Bunun arkasında solda.
Yo direkt önündeymiş.
Ona vuramadım.
Oğlum
Samet
Birine nickname'e 95 vurmuşum.
P2000 P2000.
Samet artık videolara Arapça şey koyacağım. Arapça yerler için altyazı.
Niye?
<laughs>
Ha.
Almayın bir şey, almayın. Almayın bir şey lan, artık beni dinleyeceksiniz.
Tamam. Almadı. Hayır, hayır, hayır.
Kalkanları da çıkarın.
Çıkardık lan.
Çıkar çıkar
Hayır.
Yani
çıkar çıkar çıkar.
Siz oyunun.
<laughs> Soyun.
USB ile kaç kişi alırsanız alın abi.
Bende USB yok. P2000 var, olur mu? Mid var. Top mid sağ.
Long var. AK'si var.
Oha! Yalan attı bu arada. Koşarak vurdu midde.
Ha, karda var.
Long hepsi.
yo.
Şortta var, karda var, rampada var.
Ya kaç tane yiyeceksin?
Nasıl lan hepsi dedim 3 tane shortta çıktı lan.
Arkadan gelmiş la. Ya abi bunlar çok değişik oynuyor. Siz short'u tutmuyor musunuz ya?
Öldüm ya oğlum shortta.
Yo yo mid'tekilere bahsediyorum. Short'a
Kanka bunun nickname de
Siktir git.
bakmıyor musunuz kanka?
bir değişik vuruyor ha.
Adama iki tane vurdum.
95 yemiş Rambo.
Bir tane headshot kanka 78 yemiş ya.
Allah için 5 atışta 95'i nasıl yiyor?
Arkadaşlar adamın hilesi error verdi herhalde.
Silah alabilir miyiz? Rakı.
Evet.
Tamam.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
Paranız olsun diye dedim zaten.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Son iki adam vurun lan.
Yok.
Yok.
Hepsini zaten karşı nickname vuruyor da.
Vallahi ben ikidir headshot yiyorum direkt. Nickname'den.
Yeme kanka. Ben de yiyorum.
Kanka bu Dakar X'e bir de o nickname.
Adam ölmüyor ya.
Ölmeye geç.
Ya bir de
Daha
Koşarak.
ikidir mesela short'a bakıyorum.
Rambo'da ölmedi.
Demin long'tan yedim. Şimdi long'u tutuyordum. Short'tan yedim.
Kanka koşarak headshot attı bana midde. AK ile.
Bu hileyi biraz daha güncelledi geldi.
Efendim abi. Anlamadım abi. <chuckles>
<laughs>
Yes, yes.
Yok yine.
Long.
Mid var.
Long gelecekler.
Mid var. Short gelebilirler gene.
Ya bir siktir git ya. Kanka bunlar net hile ya.
Oha! Oha!
Oho 3 kişi short. 3 kişi.
Bir <chuckles> long da girdi.
Oğlum nickname seni vurmadı mı şimdi? Long'da.
Çok değişik vurdu hem de. Bilmiyorum.
Yok kanka. Beko'yu vurdu.
Ha, ha.
Lower'da.
Hiç sevmiyorum.
Beni görmüş olması imkansız bu arada da.
Dakar da öyle.
Onur'a bak halay çekiyor B'de.
Bak Dakar
Ama gelecek sana ha.
Geldi bile. <laughs>
O ne oğlum?
Soldan geliyor.
pencere.
Öbürü de geldi. Yeah.
5 yemiş 2 vuruşta şerefsiz. Çok çabuk ölüyorsunuz arkadaşlar.
50 vurmuşum, headshot yemişim.
E ne yapayım? Bir tane aldım.
3'tür headshot yerim. Gerçi bu sefer headshot olmayabilir ama.
Dur ben şimdi gidiyorum, pompalı aldım. Baba short akar.
Short geliyorlar evet 2-1. Çıkamadım ama. İnşallah çıkacağım.
Olsun. Long short yapıyorlar.
Evet mid geldiler gene.
Ya öyle ama böyle bir şey yok kanka.
Ya ölmüyor adam ya.
Arkası dönüktü.
İki kişinin canı azdır büyük ihtimalle.
Ya birini aldım, biri daha girdi.
Short geliyor.
Short short.
Short.
Rakı nereye bakıyorsun? Ha şeydesin. Arkadan vurdu.
Yeah.
Lan siktir git orospu çocuğu ya.
Birine 17, birine 13, birine 75, birine 23. Çok güzel.
Kanka arkasını döndüğü gibi headshot attı bana adam ya.
25 bir şeyler bir şeyler.
Lan sikeceğim bunu, gelsin amına koydum onu.
Pompalıdan 12 nasıl yiyor? Hani duvara vurmuyorum ben.
Ben SSC oynayacağım bu el arkadaşlar.
Kırkıl maçı kanka midden gideyim.
Ben lower gelmedi gelmedi gelmedi, şimdi mi geldi?
Direkt flash attı adam. Görüyor musun sen?
Değişik vuruyorlar ya.
B var.
Diyorum.
Long.
Long var.
Lower.
Ya siktir git.
Adam çıkmadan bana sıkmaya kalktı, gördün mü? Onur.
3 long var.
Long, hepsi long arkadaşlar.
Geliyorum.
Yakram.
Geliyorlar.
Ağzımıza sıçacaklar.
Abi nereden vurdu adam beni? Ben göstermemişim ya.
Canavar.
Geldi son.
Helal yengem.
Abi göstermemişim ben. Nereden vurdu o adam beni ya? Onur benim ekrana mı bakıyordun?
Uzuyor uzuyor.
Okey. Kim havada kaptı? Kuyusu kapmış.
Bilmiyorum, ben AK attım ama.
Yemin ederim Kuyusu Red Kit gibi çalıyor silahları ya.
<laughs> Let's give it to the boys. Ay. Flashlar mulaşlar.
Ya siktir git. Şunu reportlayın nickname'i. B'ye girdi.
Ya yeter git buradan.
Ne, nasıl ölmüyorsun ya?
B girdi sanırım.
B'ye girdi.
Girdi girdi.
Nickname'i direkt reportlayın. Haberiniz olsun.
Burada Allah kahru bela.
Nerede?
Ay salak, çok kork.
Ya.
Bak bak orospu çocuğunu görüyor musun abi? Smoke'un içinden vuruyor beni.
Ay, ay.
Aklım çıktı salak. Yemin ederim başım ağrıdı korkudan. Ota alayım mı?
Nickname. Report nickname.
Vallahi bir halta yaradığını bilsem reportlayacağım da.
B B B B B. Şey B diyorum.
B mi? Long.
Long long long. B nereden çıktı abi?
Hani Vag Live gelmişti. Canlı canlı tespit ediyordu.
Yalan.
Salak mısın sen ya? Senin ağzına sıçarım ha.
Lan gelmiş.
<gasps> Ya canım. Üzgünüm.
Karda.
Ölmedi mi o?
Karda solda.
Son mu? Yoksa var mı daha?
Yanmalı. Yanmış.
Tamam bir kaldı.
Ya vurdum.
AK kapan arkadaşlar.
Abi 96 yiyor ya. Çıldıracağım gerçekten. Kaç vurdun ona? 4 mü?
4 vurmuşum aynen.
Benim AP'ler gene gitmiyor bunu.
<laughs>
Altı atışta ölmüş adam.
Onur'a bak, 2 kille birinci, bütün killerini çalmışlar.
Bir sorma.
Adam kafama molotof atıyor.
Short mu?
Lover. Sisten sıkıyor bana.
Öl artık lan.
B, 2B var tünelde.
Siktir git orospu çocuğu.
Birine headshot yedi, bir tanesi pompalı yedi yakından.
Lan adamı görmedim, sonradan gördüm ya.
Yine
Tünelde kutunun üstündeydi.
2'ydi ama. 3 nerede Allah bilir.
Girmedi daha be.
Yok girmedi daha.
Döner mi?
Dönebilir.
Diğerinin az canı var. Bir tanesinin.
Ben burada kaldım ya. Of.
Aa onundu.
Tam nerede diğeri?
Bilmiyorum.
Üçüncüyü hiç görmedim kanka. B'de. Tünelde.
Lover.
B çıkıyor.
Siktir git amına çaktım onun oğlu. Şorta çıktı.
Çıktı şorta.
Vuramaz canım. Short'a bak sen.
Tamam. Ölme hiç yengem istersen.
Tamam abla ölme.
Tamam.
Koşu midden AP aldı.
Aldım aldım.
64 vurmuşum ona bu arada.
Yengem göşe kapmaca oynadı.
<laughs> Çok iyi.
Al Ako. Hey Beko al AWP.
Ay.
Yo oyna ya.
Mega AP sevmez la.
Yok almıştı ya ondan.
Ha. Beleşse oyna.
Adam 1 metreden 68
<laughs>
Ama adama kutu arasından bir vurmuşum var ya.
yemiş.
Hayatı kaydı. Long bir flash.
Mid var gene. Long. Long rushlıyorlar 2-3 kişi.
Okey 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 okey.
Ya.
Short mu?
Yok öldü o.
Git. Git atladı iki kişi.
Bir tane atladı.
Atladı.
Bir dur. Kafayı çıkarsana.
Yücük çıkma oradan.
Çıkarsana kafayı ya.
Ya alevlerden önümü görmüyorum ki ya. Long var.
Kafayı çıkart dedin, yengemi vurdular.
Biri pit, biri solda.
Geri dönecek biri. Yakın mı? Yok. Dönecekler kanka B'ye. B'ye dönecek bunlar.
O neydi?
O bizi görmesinler diye.
Hı.
Kuşta gel buradan bak. Şu kutunun üstünden.
İkisi de mitte.
Ama
Kim itti adam?
B'ye geçtim.
geç B'ye kanka sen. Ben mid bakıyorum. Tünele baksan.
Lower. Hı.
Tamam diğer tünelde büyük ihtimal.
Lower. Hı hı. Tünelde.
Aynen.
Yok üst taraftan.
Ya siktir git.
Geçti. Sayda.
Hı hı.
Vurdum ama baya.
Kuruyor.
Lan.
Bana az. 50 yemiş sadece. Lan.
Bomba lan, bomba kurulmuş, gördün mü adam?
Harbi bombayı kurmuş adam.
He tam bittiği gibi kuruldu.
<laughs>
<clears throat>
Kuysa o smoke çok güzel bir smoke bu arada. Kutunun üstünden seni görmüyorlar.
He biliyorum. Evet. Sen onları görüyorsun ama geldiklerinde.
Evet.
Adamı pite atlarken vurdum. Leşi düştü pite.
Şu şey mid var iki.
<gasps> Nasıl patladı?
Ağzıma sıçayım.
Hayır.
Beko arkanda lan şortta.
Ya bu ne bu ne?
Xbox'ta.
3 short, 3 short.
Aynen.
Oy. Ya long da var.
Bana bir bomba atmışlar.
Senin ızdırabını sikeyim ama long'taki ya. Sen tam bir kahpe çocuğusun ya.
Mid var.
Sıkıştırın onu.
Beni vuracak ya.
Tam short kaldı.
Adam vuramadı, Beko vuracak beni.
3 short. Sayda girdiler bu arada.
Salak bu bu arada.
Longa kaçtı bir tanesi. Bir tanesi site'dir.
At molotofu kanka. Molotofu at.
Yukarıda.
Aa kardaymış.
Lan öl artık öl.
Ölüyor ölüyor.
Bak.
Aa.
Orospu çocuğu hem yanıyorsun hem ben vuruyorum ya.
Kanka ben bunlara sadece 1 ve 1 vurmuşum. Ne bomba attığım bomba mı çarptı kafalarına?
Olabilir.
Büyük ihtimal.
Adama 70 vurmuş.
Küfürden kanka.
Bombanın partikülleri çarpmış. Şarapnel girmiş.
Rambo'ya 3 vurmuşum.
12 atışta ölmüş adam 12.
3.
Ya kahpenin çocuğu siz öldükten sonra pikliyor long'tan ya.
3'e vurmuşum adama.
Bir de rampadaydım.
Mid geliyor.
Long bir flash.
Short'a bomba atıyorlar, yakına girmeyin. Long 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 long. 2-3 kişi rushlıyorlar.
Tam bir. Bir öldü.
Mid var daha.
İki öldü.
Nereye gitti lan bu middeki?
Girdi geri çıktı. 3 öldü.
Abi senin ben bacını sikeyim.
Şorta çıkmış adam. Beko şorta çıkmış adam. Onur.
Ya of.
Canı bir onun.
Yedi benden de.
Short'takinin.
Abi ikisi geliyor. Bir long bir short.
Sen longu vur. Çık ona bıçak at. Çık ona bıçak at. Canı bir ama salak.
Ah be. Ace'im gitti be.
Be uğraşacağım abi. Headshot atıyorlar sonra.
Ona da 56 vurmuşum la.
Ya iki atış.
Onur abi ver bakayım onu. Neymiş o? Kodumun yanlışlıkla geldi eşat attı bana.
<laughs>
Göt veren.
Bugün oynayamıyorum.
Şimdi sayıyı eşitliyorlar, ondan sonra tekrar şey yapacaklar.
Ne ya?
Hepsinin ağzına sıçayım.
Long bir flash.
Mid var gene. Şorta Xbox'tan çıkıyorlar genelde bu arada. İki short var.
Long'a smoke geliyor.
Öldüler. Salak kendi adamını vurdu mal.
Mid'de.
Değişik bir smoke attılar.
Ya cana az.
Long pikledi.
Ölmüyor. Nasıl ölmüyor.
Long var. Son.
Evet.
Ölen adamı vurdum.
4 atışta 58'i nasıl yiyor
80 vurmuşum diğerine de.
Ölen adama sıkıyordum arkadaşlar.
ya? 10 mermi mi atmam lazım?
Helal lan.
Vur vur.
Ölüsüne de zengin.
Ölüsüne derisine.
<laughs>
Oğlum şortta adam öyle bir ölmüş ki. <laughs>
Ya ben öldürdüm onu. Ağzına sıçtım.
Ecoş da birine sıkıyordu, baktım taramaya başladım ben de.
Abi Maraz Ali gibi B'ye girdik mi peki?
Yok. Neyse haydi gel.
Headshot yedik kanka, şimdi hepimizi
Tamam
Haydi haydi gel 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 gel.
izle.
tamam tamam, hadi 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 go.
Çok
Çok geç kaldık bu
Oğlum
geç kaldık lan.
arada.
yok dediniz bana.
Yok yok, sen gittin, sıkıntı yok.
Sonra
Yok hadi. Hemen arkandayız. Geldi yakın.
Sis almadım.
Lama lama lama.
Mid var.
Sen git yengem, git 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 git.
Gidemiyorum, adam bakıyor.
Öldü. Orospu çocuğu öldü arkadaşlar.
City geliyor, City geliyor. Yok o City var.
Vuruyorum.
Yok.
al kur kur smoke bas. Smoke attım ben kur.
La öyle koşa koşa atış mı yapılır la?
İki kişi. Birinin canı az.
Ama geri tamam.
İkisi de orada.
Oy benim de canım az. Tamam.
Hiç kimseye bakmayacağım. Umurumda bile değil.
Geldi pencerede.
Tamam. Çıkmadı, çıkamadı pencereye.
Lan birinin 18, birinin 12 vurmuş.
Orospu çocuğu ya. Adam koşa koşa atıyor ya.
<laughs>
Tamam. İşte bu
Bunlar var
Demek onu biraz daha
kadardı.
ya, bunlar kesin mid rushlayacak.
sağdan atmam lazımmış.
Arkadaşlar yine B'ye gidebiliriz bu arada.
Bunlar kesin mid rushlayacak.
Arkadaşlar P90 biz midraş yaptık mı?
Ha?
Olur.
Ne rush?
Mid mi? B mi mid mi? Hadi.
P90 midraş.
Bir saniye.
Evet evet.
Hadi.
Evet evet.
Midraş P90. Hadi.
Ya ben ne yedim Allah için?
İki mid var.
O zaman short girdik.
Short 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 short.
Longa kaçtı biri.
Gidiyorum.
Tam bir long kaldı.
Oha! Oha! Yalan atıyor bu ya. Direkt headshot yedim adamdan. Short
Öl artık
Short short short
short short short.
orospunun oğlu.
short short. Direkt headshot attı şerefsiz, açmış tekrar.
Açmışlar açmışlar gene.
Siktir git.
Vay ananı sikeyim vay. Vay yalanını bacını sikeyim.
Açmışlar gene.
Helal.
Ya bir siktir git bu arada ya.
Yine headshot. Açtı açtı kanka tekrar. Baksan %80 headshot.
Dedim ya size oyunun başında. Bu orospu çocuğunu.
<laughs> Yalnız orospu çocuğu.
Vucucuk.
Rush B.
Hadi bir.
Seriden.
Ben Lower'a bakacağım.
Çekin abi silahları.
Pompalama var.
Okey.
Bomba sizde.
Aynı taktik. Ecoş koş. Hiç şey yapma koş.
Sana çok güzel bir flash atacağım canım.
Bana atma da.
Dümdüz gir. Sen dümdüz gir. Sen dümdüz gir.
Adam girmiş bile. Ya önümü görmüyorum ya.
Tamam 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 kur.
Sen kuruyor.
City var bir tane.
Ona çıktım.
City var sağda. Bak o doğdukları yerin oradaydı.
Kapıya smoke bırakıyorum.
Geldi.
Ya siktir git amına koyacağım bunları şimdi ha.
Ya siktir git amına kodumun yalancısı ya.
Görmüyorum ya.
Helal Sineko.
Tünel.
Canı çok az, canı çok az.
Sik onu.
Ölmez. Yenge biraz daha tara. Adamı adamı.
Her yalanı bana atıyorlar. Sikeceğim bunların anasını ya.
<laughs>
Amına kodumun oğlu koşa koşa eşat atıyor ya.
Hadi hadi long long long.
Long mu? Aldım smoke flash, hadi go.
Ecoş koş.
Allah rahmet eylesin yengem.
Ecoş silahı al eline sen.
O MP ile mi açacak Acoş?
Evet evet.
Yani bilmem. Ya ya kör olmamış.
Oho.
Bitti
Amına kodumun oğlu nereye
Sağa
bitti bitti değil mi?
kaçıyorsun?
gitti.
Tamam.
Bekle. Sayda molotof atıyor.
<laughs> Hızlı girmeniz lazım, dönecekler.
Salak kendi adamını vurdu. Karda pusuyordu.
Vuruyorum.
Kur kur. City'de adam. Long öldü.
Göstermeyin bence.
Lan ananı bacını sikeyim senin.
Öldü mü? Tamam. Bomba atacak.
Öldü öldü.
Biri daha, biri daha. Öleceğim. Aha. Helal lan sana hiç.
Adam tek tek adam body'ye <laughs> 4 atışla öldürdü amına koyayım.
Ama bomba atıyordum.
<laughs> Ya bok gibi öldüm orada.
Bombamı geri istiyorum.
Ben long açamam ya.
At flash.
Atıyorum. Arkadayım ama çok
Atıyorum.
Atıyoruz.
arkadayım.
At flash amına koyayım.
Ne merak etme, arkadan bomba yağmuru yapıyoruz.
At.
Hadi.
Nereye?
Long yengem.
At flash.
Birbirlerine vuruyor bunlar artık.
Evet.
Osman kaçamazsın.
Bu smoke kim attı lan? City'de adam.
Kaçamazsın Osman.
Gel.
Kuşu yanıyor kuşu.
Hepsi orada mı?
Güzel güzel, iç savaş çıkmış bunlarda, sıkıntı yok.
Döndüğü gibi headshot koydu ya. Yok böyle bir şey.
Bu da açmış. Bana da az önce şey yaptı.
O şey ya, birini daha vurursa o atılacak bu arada. Bilginiz olsun.
Hadi vursun inşallah.
Hakan açtın longu bize.
Okey.
Bence önden veriyorlar.
Balkonu aç. Balkoyu açacaklar gibi ama.
Sekte.
Sevinelim. <laughs>
Benden demesi.
Sevinersin.
Seviniriz.
Sevinirler.
Bir kişi var. Sola geçti.
O bakıyorum.
Karda karda karda. Şurada.
Sis ne zaman kalkar? Ortalama.
Ne? Site var.
Bomba yağmurunda tuttuk Beko'yla.
Site var.
Evet, çok güzel. 3 tane smoke.
Öldü biri. Oğlum bu P90 ne güzel lan.
Kur kur kur.
Tabanca atıyordum.
Kur.
City.
Bir saniye, bir saniye ya.
<laughs>
Ya adam vuramıyorum.
<laughs>
Beko bundan sonra P90 oynayacak.
<laughs>
Koşa koşa atıyorum herkese.
Ya adam vuramıyorum.
Onur sende sıra haydi.
Koş koş.
Uzak lan.
Tamam
Sen koş
Açarsın açarsın hadi, bir
bu sefer
koş.
şey olmaz.
short rushlayalım. Hadi short short.
Çok
Short
Ne koş
olur.
rushlayalım. Hadi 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 hadi.
short koş koş.
Kendinize iyi bakın, ben ölüyorum.
Lan ya çok kötü smoke attım ağzına sıçayım.
Ben attım attım.
Zıplamadan attım. Bak bak bu sefer hepsi hep bombaları longa attılar.
3 kişi la burada.
Eşek Daisy.
3 kişi orada.
Dön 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 dön.
Dönün dönün dönün.
<laughs> Ya bu ne, bir yerde duramıyoruz ağzımıza.
Ako girerken sana güzel bir flash atacağım bekle.
Okey. At.
Gir. Bak gerek yok, kör olmazsın.
Orospu çocuğu karda AWP.
Oo, AWP almış. Hiç şey yapmayın.
Ben onu site'da sandım biliyor musun?
Arkadaşlar. Tamam sökmeye gelirse Şey molotof atacağım ben, bilginiz olsun.
Kuyusu git kapının köşesinde dur amına koyayım.
Yok yok kanka dur.
Tünel geliyor.
Tünel tünel tünel.
Tamam dur.
Gösterme kuyusu.
Bakıyorsunuz mu trene?
Herkes tünele bakıyor sadece kanka.
Geldi. Ya bir siktir git ya nasıl?
Yak bombayı abla. Abla bombayı yak.
Pencerede, pencerede.
Tamam. At bombayı.
Öldün
Kaç kaç.
Molotof at.
yenge.
Dur bu orada ölmedi
Arkan dön yenge.
Kaçarsam öleceğim.
köşede.
Bir şey olmaz.
Kendini feda ediyor.
Param var, param var.
Paramız var arkadaşlar. Teşekkürler.
Çok korktum.
Kendini feda ediyor.
O nasıl headshot gitmedi ya? 4 kez adama böyle head atmaya çalıştım.
Hadi B, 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 B. B, B hadi.
Ellerimin
Abi
Değil mi?
titredi.
P90'ları çekin. Çek
Çekin
Evet, evet.
P90'ları.
amına koyayım P90'ları. Çekin.
P90 çek abi P90'ları.
Çekin P90'ları.
Haydi.
Yanına da çift baretta çekin. Merminiz biterse onunla da tarayın.
Beko'nun içinden toxic oyuncu çıktı.
Çekin abi. Hako aynı taktik tamam mı?
Smokluyorum.
Tamam koşuyorum.
Pencereyi smoklayacağım direkt.
Var bir tane kapı.
Bunların biri şeye gitti.
Ben nereye attım
Kuru kuru bombayı kuru.
Orospu çocuğu sukuna ananın amını sikeyim.
şu Ye bomba bendeymiş.
Gelin kur kur gel kur kur kur. Gel sisin içinde kur.
Güzel güzel her yeri smokladık, tamam sıkıntı yok.
<laughs> Her yere bomba.
Durun arkadaşlar.
Bomba şeyde tünelde tünelde. Tünel tünel.
Tünel tünel.
Adamı bombayla uçurdum Beko gördün mü?
Bıçaklayın o piçi. Mitte abla mitte.
Ay tünelde ses vardı.
Ecoş bomba at bomba bomba.
Aha.
Bu neydi?
Toxic oyun. <laughs>